Zannediyorum hiçbir dakika arkanızı dönmeye e, gelmiyor. Hemen orada bir şey oluyor. E, sürekli bir takipte kalmanız gerekiyor. Anladığım budur. Bize bu olayın detayını bir anlatır mısınız lütfen? Kim verdi bu kararı? Hangi hakla verdi?
Evet.
Neden biz oturduğumuz yerde borçlandık? E, dokuz yüz on milyon dokuz yüz yirmi iki bin T L.
Evet. Öncelikle bildiğiniz gibi elektrik dağıtım şirketleri ve üretim şirketleri, yani termik santraller bir süredir AK Parti tarafından özelleştiriliyor. Yani özelleştirilerek satılıyor. Ağırlıklı olarak da kelepir fiyatlarla yandaş şirketlere satılıyor. E, bu satış işlemi dolar üzerinden gerçekleşiyor. Yani özelleştirmeyle termik santralleri, elektrik dağıtım şirketlerini satın alan yandaş şirketler ödemelerini dolarla yapıyorlar. iki bin on yedi yılına gelindiğinde e, öncelikle olağanüstü hal kapsamında çıkarılan bir kanun hükmünde kararname ile, o da altı yüz seksen üç sayılı kanun hükmünde kararname, alınan bir karar var. Bu kararda deniyor ki özelleştirme programında bulunan yabancı para cinsinden yurt içi yükümlülüğü olan alacaklar Türk lirasına çevrilebilir diyor. Ve böylelikle yani kanun hükmünde kararname ile altında başta Cumhurbaşkanı olmak üzere dönemin tüm hükümet yetkilileri imzayı atıyor ve bu yandaş şirketlerin dolar üzerinden ödemesi gereken tutarlar Türk lirasına çevriliyor ve aynı zamanda da Özelleştirme Yüksek Kurulu aldığı kararla bu Türk lirasına çevrilen alacaklarını bir de altı eşit taksite bölüyor. Böylelikle de ortaya devasa tutarda bir kamu zararı çıkıyor.
Peki e, Sayın Yılmaz, bunun gerekçesine ilişkin bir açıklama var mı?
Nasıl bir kamu zararı? Evet.
Neden e, böyle bir iyilik yapılıyor?
Evet, bunun adını aslında kıyak demek gerekiyor. Bu tam anlamıyla bir kıyak, aynı zamanda da çekilen bir peşkeş. Bunu dönemin koşulları sebep gösterilebilir. İşte ekonomik kriz sebep gösterilebilir. Ancak tabii kanun hükmünde kararnamede buna yönelik bir ifade yok.
Hı.
Zaten e, bunlar aslında birer bahane bir yerde. Çünkü bu bir şekilde aslında özelleştirme sürecinde yapılan ihalelerde de ihalenin edimine fesat karıştırmaya giriyor. Ancak kanun hükmünde kararnameyle bu yapıldığı için, yani kanuni bir dayanak uydurulduğu için şeklen ve hukuken baktığınız zaman her şey kılıfına uydurulmuş.
Hı hı.
Dolayısıyla bu doğrultuda aslında benim yaptığım bir suç duyurusu vardı. Konunun bu yönü değil ama bir başka yönüyle ilgili Sayıştay raporlarına yansıyan bir kısmı vardı. Onunla ilgili yaptığım suç duyurusu e, takipsizlik kararı verilmişti. Dayanağı da, dayanağı da e, bu alınan kararların bir kanuni e, gerekçesinin bir kılıfının uydurulmuş olmasıydı.
Kitabına uydurulmuş yani.
Ancak e, bu yaptığım suç duyurusuna gelen yanıt da e, kurum uzun bir hesaplama ve çeşitli resmi belgeler sunarak bir cevap oluşturmuştu. Bu cevaplar da e, aslında bugünkü konumuza dayanak teşkil eden resmi belgelerin de bize verilmesine neden oldu. Bu verilen belgelere göre Akdeniz Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi ve Akdeniz Elektrik Perakende Satış Şirketi.
Hı.
Bu iki şirketin özelleştirme ile Akden Enerji Şirketi'ne satışı gerçekleşiyor. Bu şirketin de bugün itibariyle sahipleri Cengiz ve Kolin.
Hı.
Bu iki yakından bildiğimiz iki şirketin toplam doksan beş milyon beş yüz elli bin dolarlık taksitlendirmeye esas iki bin on yedi yılındaki borcu, dolar borcu T L'ye çevriliyor. Eğer dolar borcu olarak kalsaydı ve taksit ödemeleri bu şekilde yapılsaydı devletin kasasına yüz on dokuz milyon yedi yüz elli bin lira para girecekti. Ancak, ancak alınan bu kararla dolardan T L'ye borç çevrilince devletin kasasına girecek olan tutar dört yüz on dört milyon T L oluyor.
Ne kadar güzel.
Bu paranın da yıllar içindeki dolar karşılığı yetmiş milyon dolar. Yani aradaki fark yaklaşık kırk dokuz milyon dolar. Güncel kurla kamu zararı dokuz yüz on milyon dokuz yüz yirmi iki bin Türk lirası. Ve bu sadece bu Akdeniz Elektrik'te olan bir konu da değil.
Evet.
Bakın konu o kadar büyük ki yani burada yapılan kıyağın tutarı milyarlarca Türk lirası. Eski parayla ifade edersek milyarlı, e, katrilyonlarca lira. Bakın Tunçbilek ve Orhaneli termik santralleri özelleştirildi. Özelleştirmeyle bu termik santralleri Çelikler firması aldı. O da borçlarını hemen dolardan Türk lirasına çevirdi ve altıda taksite böldü. Ve netice taksitlendirmeye esas borcu üç yüz on iki milyon altı yüz bin dolardı. Ve eğer bu borcu ana sözleşmesindeki hususlarla dolar olarak ödese devletin kasasına üç yüz yetmiş sekiz milyon dolar para girecekti. Ancak T L'ye çevrildi, taksitlere bölündü ve toplam bir milyar üç yüz kırk iki milyon T L borç ödemesi gerçekleşti. Yani o yıllar itibariyle dolar karşılığı iki yüz yirmi sekiz milyon dolar.
Aradaki fark yüz kırk dokuz milyon dolar. Yani güncel kurla kamu zararı iki milyar yedi yüz seksen üç milyon lira. Devasa bir zarar var ortada ve bu zarar nedeniyle de vatandaşımız fakirleşiyor. Elektrik faturalarının üzerine zam üstüne zam geliyor.
Böyle bir durumda örneğin bir kiracı ve ev sahibi karşı karşıya gelse oturup hani doların bu ben de dolarla kira ödüyor olsam dolardaki bu beklenmedik artışı gösterip bir e, iyilik istenebilir karşılıklı olarak, bu anlaşılabilir. Ama o zaman e, benim de borçlarımı, dolar üzerinden olan borçlarımı tahsil ederken benzer bir anlayışı diğer insanlara gösteriyor olmam lazım. Fakat bu şirketlere biz yine de yapacağımız ödemeleri dolar üzerinden tıkır tıkır yapıyoruz. Orada hiç e, bir karşılıklılık, bir mütekabiliyet durumu söz konusu değil.
Evet, bir yanda bir yandan da e, ilk özelleştirmeler yapıldığında birçok şirket bu özelleştirme ihalelerine girdi ve kendi öz kaynağıyla özelleştirme borcunu peşin olarak ödedi, dolar olarak ödedi. Ve bu koşullarla ihaleye girdiler. Eğer koşulların bu şekilde değiştirilebileceği öngörülseydi birçok şirket belki ihaleye girecekti ve rekabet artıp daha yüksek paralar devletin kasasına girecekti.
Evet.
Koşulları bu şekilde sonradan değiştirmek ihalenin edimine fesat karıştırmak. Ama ihalenin edimine fesat karıştıranlar arkadan kılıf uydurma yolu olarak kanun hükmünde kararnameleri seçerse, bu yolu uygularsa adeta üzerini de bu usulsüzlüğün üzerini de örtmüş oluyorlar. Kaldı ki bu kanun hükmünde kararname de olağanüstü hal, e, koş, e, olağanüstü hal kapsamında çıkarılıyor. Yani bu durumun olağanüstü hal kapsamıyla ne ilgisi var? Bu tamamen ticari bir durum. Dolayısıyla burada kanun hükmünde kararnameler kullanılıyor. Altına Cumhurbaşkanı bir imza atıyor. O dönemde de hükümet var.
Oluyor, bitiyor.
E, hükümet, Bakanlar Kurulu da imzaları teker teker atıyorlar. Ha, ortada bir meclis var mı? Milleti temsil eden bir meclis var mı? Onun fikri soruluyor mu? Bunlar hiç dikkate alınmıyor. Kendi kendilerine, yani AK Parti olarak tamamen AK Partili Cumhurbaşkanı'nın kararıyla, attığı imzayla ve bu tekelleşen yandaş şirketlere böyle devasa bir kıyak yapılıyor. Sonuç ne? Sonuç, vatandaş santraller, bu elektrik dağıtım şirketleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait olan varlıklardır. Siz bu varlıkların değerini küçülterek, yok ederek yanda, sırf yandaş şirketler işletsin diye kuralları çiğneyemezsiniz. Eğer bunu yaparsanız Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları neden faturalarını ödesin? Neden bu şirketlerin pençesinin altında kalsın?
Ezilsin.
Evet.
Dolayısıyla da bu tamamen usulsüz ama kılıfına uydurulmuş, kanun hükmünde kararnameyle de kendilerine gerekçe uydurulmuş acı bir AK Parti uygulamasıdır.
Evet.
Bu uygulamalarla ilgili işlemler iktidar değiştikten sonra mutlaka ve mutlaka yapılacaklar.
Evet.
Ben size iki örneğini verdim ama sadece iki örnekle de kalmıyor. on, on şirketle ilgili e, bu şekilde maalesef örnek var. Ortaya çıkan devasa kamu zararını da ilerleyen günlerde sizlerle paylaşmaya devam edeceğim.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Yılmaz. Bizi de haberdar ettiğiniz için. Biz de öğrenmiş olduk e, sayenizde neler olup bittiğini. Teşekkürler katkı sağladığınız için.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz, görüşmek üzere.